Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte saklambaç oynuyoruz. Bizim takımla birlikte. Onlar arkada konuşuyor.
Enes mısın lan sen?
Sesimi açacağım. Aha. Evet arkadaşlar. Videoya geçelim hemen.
Real. M real.
Şu an kayıttayım. Oğlum ne çok görev koydum. Bu ne lan? Oğlum ilkten ilk daha kolaydı lan katil.
Oğlum ya. Elektrikte bayağı görev var.
Oğlum neredesin?
Oha iki saat sürüyor lan şey.
Soktular.
Oha benim lag'a girdi şu an, yük, yükleme panosu yok bende. Oğlum mouse basmıyor lan.
Aha.
Katil kim?
Bilmiyordum ki.
Görev çok uzun sürüyor. Tamam.
Bana katili söylemedin.
Katil kim?
Beyler info verme var ha.
Ali mi lan katil? Oğlum söylemiyorsunuz. Aa, Ali'ymiş lan, yanımdan geçti az.
Öldü mü? Katil benim lan.
<laughs> Görmüyor mu bu?
Neredesin ki?
Sen görmüyor musun Ali?
Abi gözükmüyor ayağım. Ben ben ayağımı bile zor görüyorum.
Ah!
Ha kes ya.
Oğlum ne ara?
Abi ya bir kişi daha olsa daha eğlenceli de. Adam yok.
Aynen ya.
Sen kaç abonesin?
Adam alamıyor.
yirmi yedi herhalde. Kaç abonesin lan sen? Dört.
Yok o kadar değil lan. Ben peynirim.
yirmi dört kişiden dördünü çağırabilsek süper. Dur ben bir abi falan çağırırım.
Yok ya. Azaltın ben. Azalt. Birisinin sesi hiç anlamıyorum.
Genç Ekran var mı?
Gel mi? Gelen var mı?
Görevleri biraz azaltıyorum ha.
Azalt oğlum azalt. Kaç yapmışsın bakayım dur.
Yok ben kadar.
İki mi? İki tane şey var. Bir tane long var. Bir tane kısa var.
Beyler ben taktik biliyorum, adam bizi öldüremiyor. Oyunun bak.
Hadi baş.
Hadi başlat Eli, başlat. Oğlum start yazıyor işte Allah'ım.
Oyun başı. Start yazdım lan.
Niye benim lan?
Düşünsenize sabahtan beri kayıtta.
Şansa bak. Benim yine.
Ya ben peynirim ya. Sarı rolüyorum ya hep. Çıkmıyor bana. Aa, ilk defa ilk defa kartı düzgün yaptım lan.
Benim var lan.
Aha, aha.
La ben katili bilmiyorum.
Benim benim ayağımda.
Ali hack, hack kullanma gene. O videoyu unut.
Ali sen misin?
Ulan ben korkuyorum dur.
Peynir sen misin?
Yok değil.
Yok yok. M R Ali kahverengi.
Ya ben yanındaydım yarım. Durdum durdum yanında.
Süreyi, süreyi bekliyor.
Süre kaç harbiden?
Ödüm koptu.
Katilin süresi kaç? Aa, aa, aa. Lan
Bilmiyorum.
on saniye.
çok lag var şeyde.
Bak.
Abi. En kolay görevdi herhalde. İyi ki geldi.
Ya bana hep ip geliyor ya.
Abi ya ölmemek.
Hep elektrik görevi geliyor. Ayda. Oğlum bende reaktör görevi var. Şimdi iki saat.
Elektrik kesme var mı?
Ha? Eyvah. Oğlum aynı yerde.
Aa! Afro Ranger'da beyler.
<laughs> Kaç oğlum. <laughs> Çocuk yanımız.
Lan nasıl?
Oğlum üçümüz de aynı yerdeydik oğlum, nasıl?
Güzel, güzel.
Nerede? Aa.
Aa!
Aşağıda elektrik odasında, elektriğin oralarda.
Yani niye vente giriyorsun?
Olduğum yerde kaç.
<laughs>
Aa! Aa!
La
Peşimde beyler şeyde. Sağ taraflarda.
Oğlum benimki.
Aa, öyle. İtem. Beni görmedi kaç. Topuk.
Aha.
Aha.
Ya şimdi nasıl?
Allah'ım ya. Oğlum ben olmadım bir kere. Dur dur durup geliyorum şu video. Arkadaşlar biz şimdi e, arkadaşlar biz şimdi challenge'ı değiştirdik. Ortada buton olacak. Ona basan kazanacak. İşte hani normalde basıyoruz ya, konuşma yapıyoruz. Şunu nasıl seçiyoruz.
Lan.
Biri onu koruyacak, o butonu koruyacak. Diğeri de şey yapacak.
Seste var mı bu çocuk?
Neyse bırak. Diğeri, diğerleri de butona basmaya çalışacak.
Kim?
Gerçi üç kişiyiz biz. Neyse arkadaşlar biz başlatınca geri geleceğiz.
Beyler sağ olun, ben katilim.
Tamam başlattım videoyu siz.
Katil kim? Katil
Sayfanmış direkt
Kırmızı oğlum.
hangi renk katil? Herkes saklansın ya.
Sen bizi takip edeceksen git ya.
kırmızı katil.
Oğlum takip etmeyin. Birbirimizi takip etmeyin bak. Korkuyorum ben.
Öldüreceğim ama öldüre.
Gelmiyor.
Ya bir yere git ya, kızı benim peşimde.
Görüş açısı sıfır değil mi?
He?
Çok az görüyor. Elektrik gitmiş gibi. Tamam o zaman.
sıfır beş. sıfır beş görüyor.
Beyler ben katilim, aranızda duruyorum ama hiç.
Ay vurma.
Lan ben katilim, kırmızı katil.
Ya oğlum bu beni takip ediyor. Vallahi diyorum bak.
Kanka keseyim mi dursun mu?
Ya hack mi var sende oğlum? Oha.
Ya tamam. Kızım
Adam on metreden beni öldürdü.
Bana ne?
on metreden beni öldürdü lan adam.
Lan dibindeydim zaten.
Benim peynirim nereye gidiyor acaba?
Ne? yirmi metre değilmiş.
Oğlum ben he...
Beyler yanıma gelin, katil nerede?
Katil nerede oğlum? Katil.
katilin yanındayım ben.
Benim arkamda. Ya ben kırmızıyım. Katil kırmızı.
Ben kırmızıyı gördüm. Geçtim hatta hemen.
He.
Ofis nerede?
Aa bu ne lan?
Ofis nerede?
Ne güzelmiş. Aa ne güzel görevler lan burada. Madem görev yapayım da sizi kazandırayım.
Lan neredesiniz?
Oğlum
Aha biri bastı.
Hani
Kim bastı? Ahmet.
Ahmet niye basıyorsun oğlum? Korkmuş, özledim sizi yazacak.
Biraz güçlü.
şimdi naneyi yediniz. Kanka abi.
Aha.
Oğlum ne yaptınız?
Aha. Aha.
Aha otuz saniye sonra öldüreceğim dediği şeye bak.
Ali'yi mi kessem ah. Ali'yi mi kessem ah. Ali'yi mi kessem ah.
Bak şuradan görüyorsun Ali. Şu sağ taraftan.
Nasıl görüş verdiniz? Nasıl?
Ölmüş.
Ananı vur. Kapı kapandı lan. Kaç kaç.
Her yerin kapısını kapayacağım. Sonsuza kadar kapısız kalacağım.
Oğlum hemen sola gidip aşağı insen adamlar orada bekliyor. Nereye gidiyor bak bak bak.
Adamı
Ama sizi bulursam ilk
Şöyle he aşağı in aşağı in aşağı in.
kesmeyeceğim. İlk saniye.
Lan aşağı in. Allah seni aşağı in. Yukarı gitti ya. Ali, Ali ölüme doğru gidiyor şu an.
Gel kanka. Seni kesmeyeceğim. Ali. Niye gel?
Aha Ahmet Ahmet'i kesecekmiş.
Ahmet'i beni astıracaktı. O naneyi yediniz.
Oğlum siz görev mi yapıyorsunuz lan?
yakala.
Lan neredesiniz? Kesin görevlerin oradasınız.
Buldum şu an. Neredesin ya?
Ya bir kere de ben katil olayım arkadaş.
Ahmet. Bak Ahmet. Lan.
Gitti.
Siz naneyi yediniz.
Oğlum şey yok.
Yok o gittik oğlum.
Şey yoktu hani. Sabotaj yoktu.
Evet o kadar yok.
Kaybettin sen. Aa yanlış yere.
He ben sabotaj var diye ya. Gelin tamam tamir edin bari.
Tamir edin. Ben gelmiyorum. Ben saklanacağım.
Yok gelin yani ben öldürmeyeceğim. Sabotaj yok.
Ha belli belli.
Ne biliyorsun?
Benim otuz metreden tek hamlede.
Ya bir şey söyleyeceğim. Bunun görüşü var. Ayarladınız mı siz görüşü? Adam görebiliyor açık bir alanı ya. Nasıl takip?
Ali seni kesmeyeceğim yap.
Oğlum ya. Oğlum beni neden ilk öldürdünüz lan? İnsan bir acır ya.
Ay geliyor. Ay ay.
Ali keseceğim gel. Ali nerede? Ay şey Ahmet.
Peşinden getiriyor.
Ya petim çok tatlı.
Hayır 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 hayır.
Ee,
Bu ne lan?
sen
Aa!
Bu muydu? Allah'ım ya. Ben görevleri bitirdim he.
adamla oyun oynuyoruz.
Ben görevleri bitirdim he.
Ay.
He.
Arkada değişik şeyler oluyor. Şu anda videonun arkasında değişik şeyler oluyor. Kameralara bakayım ben. East. North East.
Lan bu ne ya?
School.
Sen
Ya bunlar nasıl görev lan böyle?
Aa dur lan şeyi mi gördüm? Yok lan göremiyorum ki bir şey.
ben bebeğim
Aha Ali, Ali ile şeyi gördüm, kırmızıyı.
Ahmet nerede kanka?
Onu bakacağım şimdi ben.
Bakayım beni. Nereye?
Ahmet nerede lan harbiden?
Ahmet neredesin kanka? Seni keseceğim lan bulamıyorum.
Oğlum öldür Ali'yi bitsin hadi ya.
Ali sen mi yaptın daha deminki görevi? Ya sıkıldım kanka.
Lan.
Öldürünce hangi emir geliyor?
Ne oldu lan?
Kanka silahla mı vurdum bıçakla mı?
Oha kıyafetler iç içe girdi az önce.
Kanka silahladım. Silahla mı vurdum bıçakla mı?
Sen oyundan çıktın, girsene.
Adamın buraya.
<laughs>
Beyler silahla mı vurdum bıçakla mı?
Taktı bu silahı.
Ali sana diyor.
Ne?
Bismillah.
Silahla mı vurdum bıçakla mı kanka?
Vurmadın ki beni. Görmedim ki.
Ya Allah ya. Ulan bu oyundan nefret ediyorum ya. Kesin Ali'dir biliyor musun?
Benim. Benim benim.
Kim katil?
Benim. Katil benim.
Ali sen mi?
Evet.
Oğlum hack açmıyor bak.
Ali beni bulursan sana bir şey demiyorum kanka. Aa, buldum.
<laughs> Bulursam bir şey demiyorum.
Ali bulma yok. Ali bulamaz.
Oğlum görev yapıyorum.
Daha bulamazsın kanka.
Lan sesiniz gitti sesiniz.
Ses nasıl gidiyor lan? Oğlum benim oyun donuyor şu an var ya.
Yok yapma ya.
Üç şey birlikte açık ya, oyun donuyor benim. Bir rahat bırakın beni.
He kanka beni daha burada bulamazsın.
Oha Ali nereden çıktın sen? Zaten Ahmet'le yan yana gidiyor bunlar. Oğlum var ya.
Aa, seni gördüm ben.
Işı, ışınlandın mı lan sen?
Kanka hızı arttır ya, bu çok yavaş.
Ben imposter'ın...
Adamda teleport var abi.
Daha durmadan kile basıp duruyorum ama.
Lan oğlum öldür şu Ahmet'i, ne yapıyorsun? Oha nereden öldürdü?
Ya nasıl öldünüz ya çocuğa? Adam pentakill yaptı.
Lan çocuğu iki metreden öldürdü. beş metre. <laughs> Bence
Kanka sen mesafeyi nereye yaptın? Çok uzun lan.
mesafe nerede lan, dur bakayım.
Adam.
Bir dakika bekleyin beni.
Oğlum dur use kullanamıyorum lan bilgisayarı.
Hangisi? C S'li. Ha evet.
Kanka ben gidiyorum. Eyvallah.
Ee, on beş saniye. Bir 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 bir.
Oyun içinde sağ olun.
Voting time the system. Bu ne lan? Oğlum biri mi çıktı? Allah'ım ya. He tamam düzelttim tamam.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
Lan sesim geliyor mu?
Lan geliyor geliyor.
Hayır.
Bak çete bile yazmış sesim geliyor mu?
Tamam tamam. Bari
Oğlum benim ş-
Aa yine benim lan valla.
Ay.
Şansa bak vallahi. Ay, çok...
Oğlum kapatın şu hileleri var ya.
Şansıma bak. Lan vallahi hile, hile ikonu yok, gözükmüyor hile ikonu.
Oha dur lan.
Baksana ya, aynı anda iki hesabı oynuyorum zaten. Neredesiniz lan?
Benim var ya şu an benim oyun gitti dur.
Ben
Aa dur lan gitmemiş. Lan şu
Yok sallama şurayı, ses gidiyor ya.
<laughs>
tıkladım yere.
Ben şu an var ya beni hiç bulamazsın var ya. Hayatında arasan beni bulamazsın. Haritanın dışındayım yani o kadar.
Tıkladım.
Aa, sen... Aa, bu ne? Bu muydu?
Sesim bu uzaktan geldi. Bir gitti geldi.
Devam.
Ne oluyor? Kimdi? Ali miydi?
Neredesin lan?
Tamam. Benim şurada görev yan oyun gidiyordur. Var ya benim benim bir kere görsen sen direkt yakalarsın zaten.
Neredesin lan?
Karakter yürümüyor arada.
Ama ben burada kaldım.
<laughs> O kadar şey olunmaz Ali ya.
Evet. Çıkmaya başladım.
Yan hesabımla oynuyorum. Yan hesabımla oynuyorum.
O ne güzel görev lan bu. Sevdim bu görev.
Kaç kaç kaç.
Ha gördüm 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 gördüm. Gördüm nerede gördüm gördüm lan.
Ya niye bas?
Evet arkadaşlar buldum. Emsalı katil atıldım arkadaşlar. Sizi çok özledim.
<laughs>
Ben açmayın şu şey ya.
At at Ali'ye atsana.
Kim açıyor ya?
Şşt.
Çok ayıp ya. Kim açıyor bunu? Benim ya.
Atsana <laughs> şu an. Oyun dışında bir şey yapalım.
Beni atmayın lan.
Oyun dışında bir şey yapalım hadi. Sinirim bozdum. <laughs> Saklambaç dışında bir şey yaptık az önce. Evet arkadaşlar çok saçma şeyler filan. Bakayım video kayıtta mı? Oğlum var ya şu videoda ses gidiyor mu acaba? Ha? Tam gidiyor.
Kapat.
<laughs> Acaba görüşünü sıfır yapsam ne olacak? Imposter'ın.
Yap yap. Yap yap öyle yap.
Var ya şu an sıfır olmuyor biliyor musun? sıfır yirmi beş oluyor. Hızı kaç yapayım? bin.
Öyle yap. Tamam hadi bak.
üç yaptım hızı.
Hadi Ali de gelsin başlasın. Hadi hadi hadi. Hadi. Hadi.
Ali Ali geldi mi? Tamam, Ali gelsin başlayalım. Geldi. Hadi başlayalım o zaman. Start.
Bu deli deli testi yok lan.
Katil gelmezse bırakacağım. Oynamayacağım daha ya. İkisinden biri gelsin.
Ya oğlum ben şansımı...
Normal oynuyor değil mi?
Yok. Saklanmaç.
Hile misiniz? Normal mi oynuyoruz?
Saklan.
Normal mi oynuyoruz?
Hayır saklanmaç. Ya oğlum kim katil?
Ha, normal mi?
Hayır. Ya Ali sensin, yürü git.
Ben.
Ya Ali, Ali peşimde ya. Dur kaçayım bari dur. Aa, Ali görmüyor değil mi lan? <laughs> Katil kimse var ya şu an hiç görmüyor.
Gedik gedik geliyor ya burada.
Mor.
Öldün öldün öldün.
O görevi basamıyor.
Hesabımı geçiyorum.
Oğlum sen misin ya? Ali sen de. Var ya şu anda hiç kimseye güvenmiyorum. Söylemiyorsunuz bir de.
Enes.
Ha? Ne oldu? Sesler gitti.
Aynen sesler gitti lan.
Sustunuz böyle. Var ya ben kesinlikle Ali şu an.
Kim susturdu lan? Sen mi susturdun abi?
Yo.
Hesabımı.
Bunlar kendileri sustu. Ses
Ben değil.
gidip geliyordu. Ben yüzde yüz Ali diyorum.
Ben değil.
Ya <laughs> senin atacağın yılanı mı?
Ben değil.
Oğlum yanından geç.
Neredesiniz lan siz?
Biz gittik başka yerlere. Dur göktaşı inceleyeyim. Bir tane göktaşı bulacağız şimdi. Bu ne lan böyle göktaşı?
Evet evet ben yeni
Evet, göktaşı bulma challenge. Uzay gemisi var mı? Oğlum bulamıyorum lan. Böyle bir gezegen yok ki. Aa varmış lan. Aa, varmış. Aa nereden öldürdü lan? Oğlum var ya geldiğim gözükmedi biliyor musun? <laughs> Kaç kaç kaç. Durma Ali Ali. Orada, oğlum oradan kaçamazsın. Ali şu an bir bok görmüyor. <laughs> Oğlum şu an bir tek ben görev yapmışım biliyor musun? Aha.
Götür lan beni onların yerine götür. Ahmet'in yerine götür yoksa öldürürüm seni.
ana hesabımı asla satmam.
Bay bay.
Ali hileyi kapat kardeşim.
Hile yok kardeşim.
Kaç dakika oldu lan video?
Bir kişi vermiyor.
Yo!
Bak ben değilim bu sefer yemin ediyorum.
Yemin et zaten kanka.
Söylemesin ha şimdi. Kimse söylemesin.
Oğlum yirmi bir dakika olmuş biliyor musun saat? Oha lan. Hiçbir şey gözükmüyor biliyor musun? <laughs>
Ha?
Sen katilsin o zaman.
Gene.
<laughs>
Hayır. Kolumu kes.
Bende niye gözüküyor lan? Bende çok gözüküyor. Bende hep gözüküyor. Elektriği açmayın, elektriği açmasın hiç kimse.
Niye? Niye? Açacağız açacağız.
Arkadaşlar mister Peynir gözümün Evet arkadaşlar mister Peynir gözümün önünde öldürdü. Asıl
Oğlum ben bilerek yapıyorum zaten. Gözün, gözünün önü neresi lan?
Ahmet abi.
Sen
Ha, öldürdün gözümün önünde.
bak bu kendi şey yapıyor. Kendi self reportladı.
Yalan söyleme göz.
Var ya bu kendi yaptı. Kendi reportladı.
Yalan söyleme.
Allah seni neydi lan?
Bunu. Yalancı mı?
<laughs>
Bunu. Oğlum diyorum bak gözümün önünde öldürdü.
Şerefsizlik de aynı.
Al mister Peynir.
Aa. <laughs>
Bay peynir.
Aa yapma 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 yapma.
Elektriği açmayın, elektriği açmayın, elektriği açmayın.
Elektriği açarsam zaten G G olursun. Dur şurayı kapatayım lan. Ha, tamam.
Kim bunlar?
Bütün her boku kapatıyorum. Şu kapanmıyor ha. Baba bak. Var ya ışığı açmaya gitti biri. Aha. <laughs> Gel. Oğlum göremiyorum. Oo, geçirdim onu.
Geliyor, geliyor.
Tamam. Şampiyonluk yerine oturdu. Oğlum
Bak kim katilse direkt elektriği kesin, direkt.
yirmi üç dakika bak. yirmi üç dakikadır video çekiyorum. Bunu yüklemesi iki saat sürüyor. Allah sizi neydi? Hadi gelin de başlayalım. Lan bu kim?
Bu olmadı ya öyle.
Al. Ali var ya bugün biz bir video çekemedik biliyor musun? Çok saçma bir video oldu şu an.
Hmm. Akşam olur ya, akşam.
Akşam olur evet. Akşam da bir video çek. Tamam şimdilik kapatayım mı?
Görmedim.
Bay bay desene arkadaş. Gerçi ne arkadaş? İzleyen tek.
On oynayak, açık yap, oynayak. Açık yap, açık. Açık yap, oynayak.
Aynen. Bu
Yok ben iki saat bu videoyu bekleyemem. üç saate çıkacak birazdan. Ben kapatıyorum videoyu. Hadi görüşürüz hadi. Hadi sanki. Aa çıkmış lan. Ha mesela ben.
Var.
Ulan hala videoyu çekiyorum.
Neyse ben
Hadi git, like istemiyorum hadi. <laughs> Kapat artık, psikolojim bozuldu. Sabahtan beri video çekiyorum şu an, biliyor musun? Oha lan. Neyse arkadaşlar, diğer videoyu izleyin. Umurumda.